Merhaba arkadaşlar, Oyun Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Oculus'un yeni çıkarttığı Oculus üç gözlüğünü tanıtmıştık zaten. Buna beraber bakmıştık özelliklerine, iki tane video çektim. Bu videoları izlemediyseniz yukarılarda koyduğum linklerden basıp izleyebilirsiniz. Önce bence öteki videoları izlemeniz bence daha güzel olur sizin için. Daha çok bilgiye sahip olabilirsiniz. Bu videomda da öteki çektiğim videolardan kaçırdığım başka özellikler var mı? İşte onları araştırdım. Bulduğum birkaç not aldım sizin için. Bu notları teker teker okuyacağım. Ona göre kaçırdığımız, bilmediğimiz özellikleri de söylemeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar Full Color Parson diye tam renkli bir geçiş yapmışlar buna. Bu Oculus ikide yokmuş. Bu ekstra öğrendiğim şeyler. E, Oculus ikide yokmuş. Bu buna yeni monte etmişler. Renkli geçişi Oculus ikiden daha daha iyi hale gelmiş. Lensleri olarak da zaten buna pancake lens takmışlar. Optik kalite olarak Oculus ikiden daha çok üst düzeydeymiş. Bu araştırmalarıma nazaran bütün herkes, çünkü ben bundan önce H T C Vive Cosmos kullandığım için pek Oculus iki bilmiyorum. Oculus ikiyi kullananlar bunların arasındaki yaptıkları fark bu. Kontrolcüler Oculus ikiye nazaran zaten gördüğünüz gibi daha hoş. Yani tutması açımın açısından olsun, şeyleri ufaklığı, minik olması, küçük olması, yani ötekisinin biraz daha büyüktü. Şeyleri vardı zaten. E, yuvarlak halkaları vardı. Halkalarının olmaması bunda çok çok daha iyi olmuş. Ele tam giriyor. Şu aparatları yalnız ayrıyetten satın alıyorsunuz. Burada ip, ip olarak geliyor bunlar. İp olarak kullanmayı ben pek sevmediğim için buradan bu ayrıyetten bunların silikonları var. Silikonlarını şöyle göstereyim. Silikonları satın alabiliyorsunuz. Buradaki de aynı. Ben bu, bu şuradaki silikonu da ayrıyetten satın aldım. Normalde bunun öyle böyle değil. Silikon satın alıyorsunuz. Herhangi bir çarpmalara, çizilmelere karşı sıkıntı olmuyor. Şimdi Quest, Quest Pro kontrolcülerine çok benzetmişler. Yani Quest Pro'nun kontrolcülerine bayağı çok benziyor. Değiştirmeleri çok iyi olmuş. Ve düşük ışıklarda iyi çalışma özelliği gelmiş öteki şeylere nazaran. Yani tracking algılama olayı Quest ikiye göre daha da iyi olmuş yani. Çünkü bunun algılaması ona nazaran çok çok daha iyi olmuş. Straplar, strap olayı zaten strap dediğimiz şu arka şeyi takılan yerler. Straplar, e, gelen strap naylon ağırlık olarak da öteki videomda da söylediğim gibi gelen strap naylon yani şey böyle e, lastikli bir şey, pek e, rahat ve kullanışlı değil. Ben bunu aldım. Bunu e, uygun mağazalardan uygun, uygun fiyatlara bulabiliyorsunuz. Bunu aldım. Bu bayağı iyi yani rahatlık konusunda, inme kalkma konularında bayağı e, benim işimi gördü yani.
Lenslerin bunun e, öndeki lensleri var. Bu lenslerin üç tane kademesi var. Bu lensler lenslerin üstündeki takma yeri böyle ileriye geriye doğru gidebiliyor şurası. Gözlerimizi daha yakın veya e, daha uzağa doğru götürebiliyoruz. Kontrastı ötekilere göre çok çok daha iyi. Kontrast biliyorsunuz zaten televizyonlarda da veya Oculus gözlüklerde olsun, herhangi bir ekranlarda olsun kontrast çok önemlidir. Kontrastları bayağı iyi olmuş, başarılı yani Oculus ikiye nazaran bayağı bir geliştirme yapmışlar. Gerçi öteki videolarımda bunların hepsini anlatmıştım ama bu videoyu da özellikle çekmek istedim. Çünkü talep çok oldu videoya. Videoya talep çok olduğu için sorular da çok oldu. Şimdi sorulan sorular videoda olmadığı için arkadaşları da bilgisiz bırakmak istemedim. Ayrıyetten bu videoları çekmek istedim ki bilmediklerimizi de görelim, öğrenelim. Ne kadar çok şey öğrenirsek bizim için o kadar fazla. Mesela satın almamış olan arkadaşlar olabilir. Onlara yardımcı olmak için e, bayağı şey olur, e, bilgi olur yani bunlar da ayrıyetten. F O V açısından, F O V dediğim arkadaşlar gözlüğün bakma açısı. Benim kullandığım H T C Vive Cosmos'un bakma açısı çok şeydi. Dardı biraz böyle. Yanlarda görünüyordu. Bunun da yanlarda görünüyor bakarken ama biraz daha geniş, daha güzel yapmışlar yani. F O V açısı muazzam olmuş yani. Ben beğendim. Ama sıkıntılar işte şarj süresi ötekisiyle aynı yapmışlar. Neden şarj süresini yükseltmemişler? bir saat kırk beş dakikada şarj oluyor. bir saat kırk beş dakika gibi bir sürelerde de bitiyor. Ya da ayrıyetten öbür videoda dediğim gibi yan taraftaki U S B girişine, buradaki girişine bir tane powerbank takarsak oraya da öbür videoda söylemiştim zaten, ekstra şey alıyoruz. Burada da kulaklık girişimiz var. Bunu geçen videomda söylemeyi unuttum. Arkadaşlar sordu. Buradan ayrıyetten kulaklık girişiyle kulaklarımıza takabiliyoruz. İsterseniz de Bluetooth kulaklıkla yapabiliyoruz. Ee, mikrofon. Mikrofonu bunun ilk alındığında hiç güzel değildi. Mikrofonu rezalet ötesiydi ama yazılımla bunu hallettiler. Bir tane yazılım koydular. Mikrofon şu an benim içeride kendi kullandığım mikrofonlarımı kullanmıyorum ben. O mikrofonlardan bile daha iyi oldu. Yani kısacası yazılımla her şey düzeltilebiliyormuş. Ee, olumsuzluklardan bahsetmem gerekirse buraya aldığım birkaç notlarımdan renk geçişi demişim. İyi ama diyor ayrıntılı, fazla ayrıntılı değil demişler. İnternetten araştırmalarıma nazaran. Pil süresinden bahsetmiştim zaten. Keşke aynı süre yapmasalardı. Pil süresi daha iyi olsaydı bence çok çok daha iyi olurdu. Oculus'un sitesinden evet arkadaşlar, gerçek problemlerden birisi de bu. Şimdi aldınız, her şey çok güzel. Kuruyoruz, kullanacağız, tamam mı? Taktık. Şimdi Oculus'un programı gerekiyor. İndirmeye çalışın. Abi internetinin hızı üç yüz, beş yüz, bin, beş bin de olsa şu Oculus sitesindeki şu Oculus programı inmiyor ya.
yüzde on, yüzde doksan sekiz, doksan dokuz bekle. Ya topu topu altı megabayt, on megabayt mı ne bilmiyorum ama altı mıydı ne olmuş? Ya benim bir yani dokuz yüzde bin arası internetim var burada, bekliyorum. Ya şu, şuna bir çözüm bulun internette herkes. Yani o, almışsın makineyi, heveslenmişsin. Nasıl acaba, güzel mi, hemen kurayım hemen bakayım güzel mi diyorsun ama siteye bir basıyorsun. Dünyanın parasını vermişsin almışsın. Oradaki on megabaytlık programı indirmek için abi böyle nöbet tutuyor insan. <laughs> Ya ben öyle tuttum mesela çünkü heveslendiği için insan bekle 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 bekle. Yani başınıza gelirse haberiniz olsun. İndirmeye basın abi. Gidin içeride yemeğinizi yiyin, kahvenizi için, her şeyinizi yapın. Yani bir kırk beş dakikada mı ne iniyor ya? Konu daha var burada. Bu konuya özellikle ünlem işareti koymuşum. Arkadaşlar ne olursa olsun gezmeye gittiniz, bir yere gittiniz, sahile gittiniz, plaja gittiniz, nereye giderseniz gidin. Güneş olan her yerde bunun lensine güneşe maruz bırakmayın. Neden diyeceksiniz? Güneşe maruz bırakıldığı zaman bunda sarı lekeler kalıyor. Sarı lekeler kaldığı zaman mesela e, baktım araştırmalarımın sonucunda birkaç kişinin başına gelmiş, almış, güneşe maruz bırakmış, sarı lekeler çıkmış. Bakmış, aa bu sarılar lekeler ne? Bilmiyor ya. Geri göndermiş. Ondan sonra haber gelmiş. Kullanıcı hatası. O ona geri gönderiyor, o ona geri gönderiyor. O ona geri gönderiyor. Ya arkadaşım çok dikkat et. Bu güneş, yani güneş bunun bir sıkıntısı var. Bu lensler bilmiyorum tam olarak neden sararıyor da yani e, güneşe maruz bırakmayın bunu. Bu çok önemli bir konuydu. Benim için de önemli. Yani e, güneşe maruz bıraktığın zaman herhalde çöp oluyor. Hiç denemedim etmedim ama bayağı bir şikayet var güneş olayından. Kablolu bağlantı hatası. Şimdi arkadaşlar bundan birkaç yıl önce Oculus iki çıktığında Oculus'un araştırmalarıma nazaran Anker kablosunu tavsiye ettiklerini gördüm birkaç yerde. Bağlantıda daha hızlı bir erişim var. Kabloyu üç nokta sıfır portuna bağlayabilirsiniz. Ya bağladım ya. Bağlıyorum olmuyor. Bağlıyorum olmuyor. Öyle bir problem de var yani, internette de baktım. Sürücü güncelleştirmesinden mi bundan mı güncelleştirdim, her şeyi yaptım ama tam olarak çözemedim. üç nokta sıfıra bağla deyip duruyor. Şimdi üç nokta sıfıra bağlamazsak tabii ki çok çok net görünmüyor. Ama yalnız şeyde çok çok net görünmüyor. Gözde pek fark edilmiyor ama video kaydettiğimiz zaman televizyonlarda çok fark ediyor. Videoyu kaydedip yayınlayıp televizyona koyacaksak çok fark ediyor. Ama gözde çok az fark ediyor. Evet arkadaşlar, şu anlık yani başarılı bir makine tavsiye ediyorum. Yani şu anki araştırmalarıma nazaran yani sanki Oculus ikiden üçe geçilirmiş gibi bana öyle geldi ya. ikiden üçe bir geçilirmiş gibi geliyor bana. Yani isterseniz Bütçeniz el veriyorsa ya da aldığınız fiyatın yarısından çoğuna ya da yarısına satabiliyorsunuz Oculus ikiyi. Bence üçe geçin derim çünkü gerçekten güzel bir makine. Steam'den bağlantılarınızı yapıp oyunlarınızda oynayabilirsiniz. on beş Ocak'ta bitecek oyunlarımızı söyleyeyim size. Şu an indirimde olan oyunlar. Almanızda fayda var. Ne kadar arşiv yaparsanız benim gibi. Çünkü ben çok arşiv yaptım. Aşırı arşiv yaptım zamanında, bundan iki üç yıl önce ucuzdan ucuzdan aldım. Arşivledim kalsın. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Görüyorsunuz dolar bazı, euro bazı her zaman yükseldiği için indirimlerde uygun oyunlara alırsanız sizin için o kadar kar ediyor. Mesela birkaç oyunu size söyleyeyim. Ultimate Fishing Simulator diyor. on dolardan bir elli yedi dolara düştüğünü gösteriyor burada benim aldığım notta. Bunu alın koy kalsın köşede. Planet Meditasyon diye bir oyun var. on beş dolardan dört otuz dörde düşmüş. City Car Driving diye bir oyunumuz var. Bu da on iki kırk dokuzdan iki kırk dokuza düşmüş durumda. V R G Bundle. Bu V R G Bundle'ı şahsen yani bende var mı tam olarak bilmiyorum ama kesinlikle ben alırdım. Çünkü V R G Bundle yirmi beş tane oyun diyor. yüz elli beş dolardan diyor yedi elli beşe düşmüş diyor. yirmi beş oyunu al. yedi elli beş koy köşeye. Bir ay sonra, iki ay sonra oyunu alamazsın abi. yedi elli beş bizim için her zaman yedi elli beş kalmıyor. yedi elli beş dolara yükseldikçe o yedi elli beş ileride bize sekiz elli beş, dokuz elli beş, on elli beş diye şey olacak. T L olsa tamam alma derim ama şimdi dolar her zaman yükseldiği için sadece dolar da değil, buradaki indirimler de yükseliyor. Dolar da yükseliyor. Sıkıntı yani. Zaten Steam'in dolara geçmesi bize çok büyük bir sıkıntılar oldu. Kimse beklemiyordu. Ama yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra elimden geldiği kadar indirimlerde videolar paylaşacağım. Ya da Steam indirimlerine bakacağız. Bilmiyorum. Bir yerden indirimler bulup bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun. Kanalımı takip edin. Beraber oyunlarımızı oynayalım. Abone olmayanlar izliyor hep arkadaşlar. Abone olanlar da izlesin. Abone olmayanlar abone olsun. Hep bir olalım, beraber olalım. Şu oyunların hepsini bitirelim, oynayalım güzelce arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle üzere üzere. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Artık bir sonraki oyun hangisi olur? Bakalım, deneyelim. Nasılmış oyunlarımız? Seçelim. Güzel bir tane oyun seçeyim. Savaş mı seçeyim artık? Korku mu seçeyim aslında? Bayağıdır korku çekmiyorum ama birkaç, çünkü korku biraz baydı gibi geldi bana. İlk bir birkaç videom korku şeyinde oldu. Artık bilmiyorum, Red Dead Redemption mu oynarız? Yoksa Call of Duty mi oynarız? Phasmophobia mı oynarız? Yani aklımda birkaç tane oyun var. Onlardan birini oynayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet. <laughs> Görüşürüz.